Evet, selamünaleyküm tekrardan. Bugün A A A Aram oynuyoruz. Yeni oyun modu. Değişik değişik güçlendirmeler geliyor. Bakalım, Twitch aldım. Eğer istediğim itemler veya istediğim şeylere ulaşabilirsem, o ürünler var ya, <coughs> acayip dehşet bir şey yapacağım. Neyse, oyunumuza bir geçelim, öyle bakalım. Bir kere daha oynamıştım Twitch'te. Şöyle boyut azaltma geldi, çok güzel. Boyut arttırma etkileri de boyumu kısaltacak. Hareket hızımı arttıracak. Baya güzel oldu bu. Görünmez olup bir anda çıkıyorsun etraftan abi böyle. Saniyede böyle şöyle söyleyeyim. Şu saldırı hızı var ya mevcut canın altında. Onu ben altı gördüm. Yani <coughs> saniyede altı kere falan saldırıyordum. Acayip saçma oluyordu. İstediğim bu şeyler gelirse, kartlar, acayip saçma bir şey yapacağım şu anda da. Onun için biraz maçın uzaması lazım. Bir de bir tane tank olsa daha güzel olabilirmiş. Bizde full A D C olmuş. <coughs> Şu anlık kaç tane güzel şey gelene kadar. <coughs> Şu anda bile bayağı yargı dağıtıyoruz aslında. Sadece şu şeyle bile, ölümcül tempoyla bile. O zaten ölecek de. Güzel killer bana kalıyor. Pardon, bu arada biraz <coughs> boğazım rahatsız da. Güzel saldırıların rakipteki şeylere, yakınlardaki rakibe atış yapar dedi. Güzel bir şey bu. Görmüş olduğumuz gibi bayağı etkili bir şey. Saldırı hızıyla birlikte bu var ya, dehşet bir şey olacağım he. Görünmez çıkacağım abi var ya böyle. Bir anda ortalıklardan böyle görünmez bir şekilde çıkacağım. Direkt saniyede beş altı kere vurarak. O da bana kaldı sanırım. Sanırım. Yok, kalmamış.
Şu an çok dehşet bir şey oldum da item alsam tabii ki de daha güzel olacak. Bir tık öleyim. <coughs> Çifte vuruş falan gelirse abi acayip dehşet bir şey oluyorum ya. Şu anda bile saldırı hızım ikiye yaklaşmamış. Gerçi daha erken. <coughs> Ama yavaş yavaş aklımdaki şeye doğru gidiyorum. Hatta yavaştan şöyle. Pentam gitti ya. İşte yavaş yavaş istediğim şey oluyor. Yo, belki penta atarım. Ne dediniz? <laughs> Attım ya, atamadım. Ben bunu penta sayarım ya. Siz bunu penta sayın. İşte yavaş yavaş dediğim şey oluyor böyle. Çifte silah geldi. Geldi, benimkisi geldi. Görüyor musunuz? İki oldu. Birden iki oldu. İki katına katlıyor. Abi acayip saçma bir şey olacak şimdi. Şuna bakar mısınız? Sadece bir item, bir item. Bir de hasar çıksam şuna sadece bir item bu. Sadece bir item. <laughs> Şunu da alayım. Hemen bakalım. <laughs> Çok çok saçma bir şey olacak. Bu video olacak. Bu video çok güzel olacak. <coughs> üç oldu. Saniyede üç kere saldırıyorum ya. Limitin zaten iki buçuk normal oyunda. Şimdi görünmez gidiyoruz. İzleyin. Bu ne abi, bu ne? Sen buna ne yapacaksın ki? Bu ne abi? <laughs> Ya hayatımda böyle bir saçma bir şey görmedim ya. Tamam set tek atar da. Bu da farklı bir şey ya. Bunun verdiği haz çok farklı bir şey ya. Anlatamam abi. Şuna baksana. Bu adam ne yapacak ki sana? <coughs> Bir penta atar ama bu maç ya sanki. Güzel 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 güzel. Zarifet geldi, çok güzel. Zafiyet pardon. O güzel bir şey. Biraz daha kritik vuruş yaptığımda saldırı hızıyla birlikte son item bir tane kritik çıkacağım. Kritiğime bakayım. yüzde yirmi beş, yüzde elli falan olur. yüzde yetmiş beş vesaire. <coughs> Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şimdi sadece izleyin abi. Oturup arkanıza yaslanıp güzelliğin tadına çıkarın. Bundan ölümcül tempoyu bundan kasıyorum. Ultiyi bastım.
<laughs> Arkadaki de öldü mü? Yok. Sen de öl. Penta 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 penta. Penta köpeğim, penta köpeğim, penta köpeğim. Hoppa. <laughs> Güzel güzel. Efsane hareket var mı? Yok ya, abartmayalım. Onlar da biraz tadını çıkartsın. <laughs> yirmi üç kill var. Takımda on sekiz zaten bende. Allah. Ben ölümcül tempoyu kasıyorum. Sonra arkadakilere eğimi atmıyorum bile. Kule altı deneyeceğim. Yalandan öleyim hatta çünkü yanlışlıkla kestim hatta. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Abi şunu alırsam var ya, yüzde kırk saldırı hızı ne demek biliyor musunuz? Şunun altı olması demek oluyor. Saldırı hızı şuradaki dört var ya, dörde yakın olan. altı olması demek oluyor. <laughs> Aldım bile yani. Evet, ikinci penta geliyor. Hazır mısınız? İkinci penta. Hiç şaka yapmıyorum, ikinci penta. Ama kesmeyin ya adamları. Ben keseyim. Siz eğlenmeyin. Hop. <laughs> Abi bu ne ya? Bu ne abi, bu ne? Sen ne yapacaksın ki buna? Sen git bir. Da gel, ölümcül tempom kaybolmasın. <laughs> Tayfun da şimdi geliyor ya. Tayfun da şimdi geliyor ya. <laughs> Vurmayın abi kuleye ya. Tayfun da şu sekiyor. Yıldırım şeklinde sekiyor hasarlarım. Vurma abi kuleye ya. Biraz eğlenelim ya. Yasuo çok sert. <laughs> İsteyecek beni de. Ben de ona vura vura ölüyorum. Galiba çelik şey var. Çivili zırh var değil mi? Aynen. Dikenli yelek almış. Çiviliyi yalamasa da. <coughs> Şimdi bir tane de menzil aldım mı şu? Kritikle birlikte birleşti mi? Kaç oluyor kritiğim? yüzde yetmiş beş. Çok güzel. İkinci pentamı istiyorum ya. Da ikinci pentamı attım sayarım bu arada. Çünkü oyunun başında şurada kule varken o hepsini kestim orada. Sadece penta saymadı.
Evet. Biraz da menzil aldım. Şimdi bir tık daha uzaktan başlıyoruz, başlıyoruz. Takımından biri katledildi dediğinde ben seviniyorum artık. Neden mi? İşte tam, tam olarak bu yüzden. <laughs> Çok iyi. Uzak dur, uzak dur. <laughs> Penta, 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 penta. Kule altına. Merkeze bile girerim. Adam adam. Saldı saldı. Adam adam. Neyse ben bu eziyeti çok çektirmeyeceğim şunlara. Son bir saldırı hızıma bakayım. beş buçuk. Ölümcül tempo full olursa altıya yakın oluyor bu arada, haberiniz olsun. Bir tık daha hastayım.
Mükemmel.
Bu eziyeti çok çektirmeyeceğim onlara. Karşıdaki bu Twitch'in nasıl bir şey olduğunu bilebiliyorum çünkü benim de karşıma gelmişti. Yani oyundan soğuyorsun, çıkamıyorsun da ceza alacağım diye. Neyse bir hasarlara bir bakalım. yirmi dokuz kill, üç penta sayarım ben. Şöyle şunları da beğenelim. Evet, hasar zaten görüyorsunuz. Ee, tahminimce rakibin hasarını topla, bizim takımın hasarını topla bana yetişemiş, yetişmişler gibi bir şey. O kadar bozuk bir şey yani. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok video için takipte kalmayı unutmayın. İyi akşamlar veya iyi sabahlar dilerim hepinize. Tekrardan sağ olun.